Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle parmak ısırtacak fırın poşetinde bir tavuk yapacağız. İlk olarak malzemelerimi sayıyorum. bir adet patatesim, iki adet orta boy soğanım, bir tane yeşil biberim var, bir yemek kaşığı e, salçam, yarım e, çay bardağı sıvı yağ ve e, çeyrek bardakta yine yazın hazırlamış kendi yapmış olduğum sosum var ve baharatlarımdan da yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı pul biber, bir iki çay kaşığı nane, bir çay kaşığı da karabiberim var. Tavuğum da bütün bir tavuğun yarısıdır fakat göğsünü ayırdım. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikli olarak şu patatesimi doğramak istiyorum. Bakın şu şekilde. Hemen. Siz eğer çoksanız ya da kalabalık bir aileyseniz isteğinize göre bunun miktarını arttırabilirsiniz. Hemen biberimi doğruyorum. Evet, biberin çekirdeğini sevmiyorsanız çıkarabilirsiniz. Soğanıma geçiyorum. Arpacık soğanınız varsa arpacık soğan da çok güzel oluyor içinde. Onu da kullanabilirsiniz. Evet, bakın şimdi tüm malzemeyi tavuğun kasemin içerisine ekliyorum. Evet, şimdi ilk olarak yağımı ekliyorum. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bu da yazınki sosum.
Kendim yaptığım sos. Bir yemek kaşığı salçam var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biberim ve iki çay kaşığı da nanem var. Şimdi bunları ben elimle yapıyorum. Siz kaşıkla da yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde tavuğumla malzemelerimin tam karışmasını istiyorum. İçerisine patates daha çok kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Ya da farklı baharatlar kullanmak isterseniz de koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde karıştırdım, harmanladım. Kekik seviyorsanız kekik de güzel olur. Sarımsak istiyorsanız sarımsak da kullanabilirsiniz. Eşim sevmediği için ben kullanmadım. Bu şekilde bakın poşetimizin içerisine şöyle koyuyorum. Evet bakın fırın poşetimin içerisine tavuklarımı koydum. Şimdi şöyle poşetimi tam ortaladım. Şu şekilde yansıtıyorum. Bakın. Sonra gevşek bir şekilde bağlayacağım ucundan. Tamam, bağladım onu. Birkaç yerinden deliyorum. Şu şekilde. Bunda çok kabarıp şey olmaması için, yani hava alması lazım çünkü. Yoksa poşetiniz patlayabilir maazallah. Şuradan delelim. Evet, toplam beş yerinden deldim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırına tavuğumu koyuyorum.
Enfes tavuğum çıktı fırından. Şu anda poşetini yırtıyorum. Fırın poşetimin içerisindeydi. Bakın size göstermek istiyorum. Şu an çok kaynar. Çok güzel. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.